Selam arkadaşlar, bugün sizinle Blox Fruit oynuyoruz. Blox Fruit, evet. Roblox hesabım nasıl? Şimdi evet arkadaşlar, benim Roblox hesabım, ana hesabım bu değil. Ana hesabım bu olmadığından dolayı şey yapıyorum. Ben VPN'siz oynuyorum. VPN'siz neden oynuyorsunuz derseniz. Ben tabletten oynuyorum. Tablette ben garip bir şey oldu tabletimde. Ve artık böyle VPN kullanmıyorum. Düz bana girmemi sağlayabiliyor. Bu hesapta ben Blox Fruit videosu çekeceğim. Her şey videosu çekeceğim. Blox Fruit'te şimdi bu hesap 37 level. Sadece Fruit'im Mamut. Mamut'u nasıl buldunuz derseniz çıkartmadım. Biliyorsunuz level ya da birisi vermedi. Ya da yan hesabıma geçmedim. Yan hesabım daha olsa Mamut. Mamut saklayacağım büyük ihtimal, Mamut'u o hesap vereceğim. Ya da bilmiyorum, daha farklı bir şey yapabilirim. Şimdi ben bu mamutu aldım. Benim için çok iyi oldu. Neden? Çünkü hani mamut belki yerim. Belki bu hesabım şey olur. Nasıl buldum dersiniz arkadaşlar. Hani ikinci sıraya gitmek için orta bir bölüme gidiyorsunuz. Ya da orada bir tane böyle şey dönen bir tane böyle adam var. Neydi adını hatırlamıyorum. Tamam mı? Onun oradaki bir baktım önünde fruit. Arkadaşım bir de bana bırakmış. Diyor ki al bunu, al şunu, al şunu. İspanyol arkadaşım. Çok iyi birisi. Onun sayesinde bu fruit'e sahip oldum. Arkadaşım da orada beni öldürmeye çalışan birisiyle korudu. O zaman benim haberim yoktu. Şeyim açıkmış. PvP'm açıkmış. O yüzden beni öldürmeye çalışıyorlardı. Sonradan da arkadaşım korudu beni. O yüzden şu an bu fruit'e sahibim. Mamut benim çok için, yani benim için çok iyi. Ve o zaman alana kadar kalbim çıktı. 35 şey olacağım. Aa, 2 dakika kalmış. 2 dakika sonra stoklar yenilenecek. Blade varsa Blade'i gidip alacağım. Ben de o sırada şu. Ya bu fruit 25 level değil mi? Ay başlayacağım fruit'ine ya. Bu nasıl bir level? Blade istiyorum, Blade. Blade benim için çok iyi. Şu an işte gösteriyorum. 2 dakika sonra ne? Testere oyunda ortaya çıktı. Onu yemek ve muhtemelen nadir bir ödül almak için 15 dakikanız var. Ya oğlum yürüyün gidin, ben onu öldüremem bile. Bırakın, ben korkuyorum o beni öldürmesin diye. Aynı kılıcımı.
Bu premium. Son bir dakika kaldı. Zaten oraya varmam bir dakika. Yavaştan pıtı pıtı gidiyoruz. Ben o arada birkaç şey düşüneyim. Ve tamam. Stoklar yenilenmiş bulunuyor. Gidip fruit'imi alayım. İnşallah o gelmiş. Ya da şey yapalım. Blade'den sonra gelen fruit neydi? İlkbahar değil. Ice vardır belki. Ice alırım. Ice fiyatı ne kadar? Şuradan var mı? Evet. Tam fiyatı göstermiyor. Ben hiç baza sataşmadan şu benim görevimi halledeyim. Yürüyüp gideceğim abi bas. Oğlum baksanıza değerim 74. O oyunda sadece ben mi varım? Bayentut ve Quick diye biz. Yes! Oğlum Blade diye çok sevindim ya. Abi şimdi ben sandık aramam lazım. Tamam, bir tane sandık bulduk da bu ne kadar veriyor ya? Bir yere gittim. Ben bir yere gideyim hemen. Oradan hemen şey yaparız. Benim gittiğim yere az çok kim kaç kişi tahmin ediyordur. Ya 30 bin nasıl yani, benim şansım yok mu? Büyük ihtimal onu öldürsem 2000 bir de şey öldürme sayesinde de parasını. İşte, tamam, ormana gidiyoruz. Şu an o Blade'i almak için her şeyi yaparım. Sadece Blade istiyorum. Blade, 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 Blade. Ya da mamut. <laughs> Mamut yemem aga. Kendime öyle bir ceza koydum. Yersem 20 sopa vuracağım kendime. Göstereceğim size. Eğer yedim, eğer PV, oğlum ben onu düşünsenize. Bir ara aldım elime, arkadaşım gitmiş reset çekmiş. Arkadaşıma bırakın, arkadaşıma 20 milyon kez döverim. Nereye ışınlanıyorum ben?
Şurada iki tane sandık var. Onları alırım. Gorilla King eğer 3000 vermiyorsa. 3000 veriyordu ya, evet. Ya da 2500 olacak. 2000'miş lan. Neyse şurada iki sandık var. İki tane sandık. Şunu alayım ilk başta. 313 zaten orada da bir tane daha var. Abi buraya geleli öldüm mü oğlum? İlk önce dursana. Ama arkadaşımı çok seviyorum ya. O bana yardım etmeseydi. Oğlum nesin? Lan yanlış yere fırlattım. Kaç kaç kaç. Bana siz yine vallahi hak vereceğim ya. Lan göremiyorum ben. Aa doğru lan. Ben şeyi açmadım. Lan oğlum adamın direkt yanına gittim. Bazen 48 bazen. İşte bunu vurduktan sonra bir iki saniye sonra şey yapacak, vuracak. Evet. Dediğim gibi de. Ah!
Lan. Çok saçma oldu lan. Oğlum ben... Abi dur. Ben seni fruit zannettim. Ben bunları ne yapacağım? Hiçbir işe yaramayacak. Ben size daha biriyim. Dostum gemim nerede? Güzel gemim. Blade için gidiyoruz. Yakın bir zamanda Roblox açılacak denilen bir haber varmış. Ya ben hiç inanmıyorum ya. Kaç kere daha bu haber vardı. Bir 4 Haziran, bir 29 Haziran, ay Ocak, 10 Temmuz, 19 Şubat. İnanmıyorum oğlum ben. Bu da falsolanacak. Blade'imize hayırlı uğurlu olsun. Bugün hafta sonu değil mi? Hafta sonu olduğundan dolayı fruit çıktı. Lan sadece bu adam varmış. Ve Fruit'im artık Blade. Ama Blade ne güzel oldu lan. Devam et Blade. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben çok merak ettim. Kanel. Bırak biz onu alamıyoruz. Sinirlendim. Benim gemi nerede? Gemiyle de şimdi uğraşmak istemiyorum. Tamam, şimdi 50 seviye olmak istiyorum ve full taşmak istiyorum artık. Benim bu ne oğlum, blueberry. Şöyle ışıldıyor ya, fruit zannediyorum ikide bir.
I see you. Lan oğlum bot sıkıştı. Heh. Neyse Blade almamız iyi oldu artık. Spin falan kullanmayacağız. Onun yerine artık ben ne taraftan gideceğim? Hı. Dur lan Blade'le belki yaparım. Onun kılıcı benim için iyi ya. Hem de bayağı level yani bu boss'u. Yaparsam ayrı bir baba fil olur. Heh, öldüm ki. Bu beri var. Nerede benim bot? Ben botumla gitmek istiyorum. Bot bu tarafta kalıyor. O yüzden çok mutluyum ben. Şu an adamlara vurabileceğim. Para kaynağı sıkıntısı yaşamayacağım. Ölüm sıkıntısı yaşayacağım denizde böyle gidersem. Benim bot hareket etmiyor. Benim bot bir sıkıntılı. Benim bot sıkıntılı dost. Arkadaşlar benim bir sözüm vardı. Tutamadım, arkadaşımla size şey yapacaktım. Ben videoları biraz son belki yarın yayınlayacağım. Çünkü bu videoları ya 3 gün önce ya da 2 gün önce çekiyorum. O yüzden hızlıca yayınlamıyorum. Son yorgunum zaten. O yüzden şunu bu yarın zaten hemen yapacağım. Yani çünkü dediğim gibi bu videoyu büyük ihtimal bir gün önce çekiyorum. Önceki videoları 2 gün önce çekiyorum. 3 tane video yayınlayacağım. Evet gemi. Senin çok uzun yolculuğumuz oldu. Bir 10 level kasarsam var ya. Bir 10 level. Ama ben buradan ayrılana kadar kasacağım. Sonra ancak gidip fruit açacağım. Ve Blade'i de değiştirmeyeceğim. Korsanlardan kalkacağım biraz. Gelin artık. Gel lan.
Böyle yapa yapa işimi kolaylaştırıyorum. Ne? Ben şimdi fark ediyorum bile onlara vuramadım artık. Şimdi para biriktirip bundan büyük ihtimal evet sonra Pretes'e gideceğim. Pretes'ten sonra Buz'a gidiyorum galiba. Evet. Ben Blade'le bitireceğim. Baytut hesabıma giremiyorum nedense. Telefonumda da kayıtlı o hesap. Telefonumda zaten yedim. Ondan dolayı hesaba giremeyeceğim. Artık şey sıkıntısından kurtulma. Şuradaki iki tanesini de alayım. İki tane mi var? Birkaç tane mi var? Şurada da var. Ben şu an var ya babu falan öldürürüm babuyu. Baksana. Bırak benden korksunlar. Şimdi neyse şeylere geçelim. Serserilere, artık serseri görevindeyiz. Fruit'imi şey yapayım. Ah be Ömer, Blade meyvesini de yemememiz kalmıştı. Onu da yedik artık. Aklımda çok iyi bir fikir var.
Aha bak bunu çok iyi anladım. Bu olayını anladım. İzle. Çok iyi. Abi var ya. Neyse arkadaşlar, bugün video bu kadardı. Öbürsü gün videoyu yayınlayacağım ve o gün de video çekeceğim. O gün direkt yayınlayacağım. Haydi size iyi akşamlar. Görüşürüz.